Değerli izleyiciler, üç Kasım Pazartesi sabahından hepinize mutlu sabahlar dilerim. Gazete manşetlerine bakacağız, ülke gündemine bakacağız. Aslına bakarsanız yoğun bir hafta sonu geçti. Gündem oldukça kalabalıktı. İlk isterseniz Cenk Tosunoğlu olayıyla başlayalım. Geçtiğimiz Cuma gününün, Perşembe ve Cuma gününün en çok tartışılan konularından biriydi Cenk Tosunoğlu. Bağımsız milletvekili Hasan Tosunoğlu'nun oğlu Cenk Güney Kıbrıs'ta gözaltına alınmıştı. Ciddi bir suçlama vardı hakkında, e, pornografik içerik bulundurma gibi, bu içeriği yayma gibi bir takım suçlamalar vardı hakkında. E, Rum polisi yaptığı incelemeler sonucu e, telefonunu inceledi Cenk Tosunoğlu'nun ve hiçbir emareye rastlanmadığı gerekçesiyle soruşturmadan aklandı ve Temin, teminatla diyorum, düzeltiyorum, tamamen serbest bırakıldı. Hasan Tosunoğlu'nun bu konuda sosyal medya hesabı üzerinden ciddi bir açıklaması vardı. Bunları aktaracak olursak sizlere Hasan Tosunoğlu bu konuda ağır bir yazı yazdı. Geçtiğimiz Perşembe günü tamamıyla asılsız bir iddia ile Güney Kıbrıs'ta tutuklanan oğlum Cenk Tosunoğlu masum olduğunun anlaşılması üzerine bu sabah, yani dün sabah serbest bırakılmıştır. Cenk şu anda K K T C'dedir ve ailesiyle birliktedir. Hakkındaki mesanetsiz suçlama tamamen düşmüştür. Cenk'in masumiyetinin anlaşılması ailesi olarak bizleri elbette mutlu etti ama yaşadığımız o karanlık üç günün acısı ne zaman diner bilemem. Bu süreçte en büyük dayanağımız Cenk'e duyduğumuz sınırsız sevgi ve güven oldu. Bizler gibi Cenk'in masumiyetinden zerre kuşku duymadan en başından beri yanımızda olan ve desteğini eksik etmeyen dostlarımıza, yetkililere, siyasilere ve medya mensuplarına içtenlikle teşekkür ederim. Aynı şekilde bizi ve Cenk'i şahsen tanımadığı halde birilerinin yargısız infazı için çırpındığı bir dönemde ilkesel olarak masumiyet karinesinin önemini vurgulayan sayısız güzel insandan Allah razı olsun. İnsanlık ölmemiş dedirten herkese sonsuz teşekkür ederim. Bu süreçte kimisi siyasi ihtirasıyla, kimisi ön yargısıyla, kimisi de sansasyon merakıyla Cenk'in ve ailesi olarak bizlerin üzerine çullanmaya kalkan, hakkında hiçbir fikre sahip olmadıkları genç bir insanı ulu orta ve alçakça ifade edenleri peşinen suçlu ilan eden kişiler için söyleyecek çok bir şey yok. Sevgiden ve saygıdan, insanlıktan yoksun oldukları apaçık ortadadır. Şimdi kendi gerçekleriyle yüzleşmelerini dilerim. Umarım kendi kendilerine katlanabilirler dedi. Hasan Tosunoğlu oğlunun tutuklanma olayıyla ilgili masumiyeti ortaya çıktı. Ama sosyal medya yirmili yaşlarda çok genç bir çocuğun ağır bir şekilde, yani suçlama çok ağırdı çünkü bu kapsamda çok ağır bir şekilde üç gün boyunca linç edilmesine neden oldu maalesef diyelim. Ancak umarız bu süreç kısa sürede çocuk için de kalıcı bir etki bırakmadan tamamen sonlanır. Gazetelere bakacağız ancak öncesinde Ulusal Birlik Partisi'ne bir dönecek olursak, Ulusal Birlik Partisi'nin içerisinde hem geçtiğimiz hafta sonuna gelirken hem de hafta sonu yaşanan birçok gelişme yaşandı. Özellikle Ulusal Birlik Partisi içerisinde İzlem Gürçağ Altuğra e, parti içerisinde fevri çıkışlarıyla veya parti iç üst yönetimine muhalefetiyle sık sık öne çıkan bir milletvekiliydi kendisi. Geçtiğimiz haftanın içerisinde hem partinin yönetimine hem de partinin Girne kadın kollarına e, ciddi tepki göstermişti. Cumhurbaşkanlığı seçim süreci sonrası parti içerisinde terbiye, ahlak ve saygı düzenini özlüyoruz demişti. Sevgili Mustafa, klimayı açabilirsen.
e, özlüyoruz demişti ve kendisine yönelik partide bir operasyon yapıldığına da dikkat çekmişti. Altuğra'nın açıklamaları ilk etapta parti içerisinden bir tepkiyle karşılaşmadı ancak e, sosyal medya üzerinden çok fazla paylaşıldı, tartışıldı. Birçok gazetenin e, ön sayfasına taşındı bu açıklamalar. Ancak e, geçtiğimiz gün Ulusal Birlik Partisi'nin hem genel sekreterliği hem de ilçe başkanları imzasıyla bir metin yayınlandı. Ulusal Birlik Partisi adına yapıldı bu açıklama ve bu söz konusu açıklamada İzlem Gürçağ Altuğra'nın son dönemde yaptığı açıklamalara yanıt veriyoruz denildi. Söz konusu açıklamaların kabul edilemez olduğu ifade edildi ve İzlem Gürçağ Altuğra'nın özellikle seçim döneminde, yani Cumhurbaşkanlığı seçim döneminde çalışmadığı, üzerine düşen, düşen sorumluluğu yerine getirmediği ifade edildi. Başbakan Ünal Üstel'e açık bir çağrı yapıldı ve Ünal Üstel için, şey, İzlem Gürçağ için disiplin çarklarının dönmesi yönünde bir çağrı yapıldı. Ulusal Birlik Partisi'nin altı ilçe başkanının imzası ve Genel Sekreter Vekili Ahmet Savaşan'ın imzasıyla yayınlandı bu metin. Ardından kısa süre içerisinde ise Başbakan Ünal Üstel bir açıklama yaptı. Aslında genel bir açıklamaydı. Suçlayıcı bir, yani Genel Sekreterlikten yapılan açıklamaya kıyasla çok suçlayıcı bir ifade yoktu içerisinde. Başbakan Ünal Üstel seçim süreci sonrası bütün parti temsilcileriyle tek tek yüz yüze görüşmek yönünde bir yol seçtiğini ifade etti ki hem eksikliklerin hem de hatanın nerede yapıldığının net bir şekilde kendisine söylenmesi yönünde. Kısa süre içerisinde hem M Y K hem P M hem de meclis grubu toplantılarında yapılacağını yapılacağını ifade etti Başbakan Ünal Üstel. Keza İzlem Gürçağ Altuğra'nın da bu konuda bir tepkisi vardı. Erken seçim tartışmalarına da bir yanıt verdi Başbakan Ünal Üstel bu açıklamasıyla. Şu anda gündemimizde erken seçim yok dedi. Ancak e, Başbakanın açıklamalarına bu kez partinin bir diğer muhalif ismi olarak bilinen, çünkü neden muhalif diyoruz onu da açıklayalım. Cumhurbaşkanlığı seçimine gidilmeden önce Ulusal Birlik Partisi içerisinde genel başkanlık seçimi, yani kurultay sürecinde yaşanan bir kutuplaşmalar vardı. Kendi içerisinde milletvekilleri bölünmüştü Ulusal Birlik Partisi'nin. Ancak Hasan Taçoy seçim sürecine, Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine gidilirken şunları demişti: biz kavgaları vesaire bu tip olayları geride bıraktık. Şu an tek odağımız Cumhurbaşkanlığı seçimi demişti. Hatta sık sık o dönemde de konuşulmuştu. Ulusal Birlik Partisi bir dizel parti gibidir, sonradan açılır gibi sık sık ifadeler kullanmıştı. Keza hükümet ortaklarından Erhan Arıklı'nın da bu yönde söylemleri vardı. Evet, sıkıntılar var hükümet içerisinde ama onları bir kenara bıraktık. Şimdiki odağımız sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bu seçimi kazanıp sonrasına sonra bakarız gibi açıklamalar yapılmıştı. Hasan Taçoy aslında Başbakan Ünal Üstel'e ve aynı zamanda Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreterliği ve İlçe Başkanlığı'nın imzasıyla yayınlanan söz konusu metne cevap niteliğinde bir açıklama yaptı ve Gürçağ'ın açıklamalarının disiplin suçu olarak olarak kabul edilmesi demokrasi anlayışına son derece terstir dedi.
Bu partimizin ve ülkemizin demokrasi anlayışına ters bir davranıştır ifadelerini kullandı. U B P girdiği üç seçimde yenilgiyle çıkmıştır demişti. Hem yerel seçimlerde hem milletvekilliği ara seçimlerinde hem de şimdiki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yenilgiyle çıkmıştır ifadelerini kullandı Hasan Taçoy. Hesap sormak yerine konuşanları susturmaya çalışmak ne ülkemiz ne de partimizin geleceğine hizmet eder dedi. Aba altından sopa göstermek, susturmaya çalışmak halkımıza, milletvekilimize oy vermiş partimize ve partilimize yönelik bir ayıptır ifadelerini kullandı. Gelinen, gelinen aşamada parti yönetimine çağrım üst üste üç seçimde yaşanan hezimetlerin devamını engellemek adına tabanın sesine kulak verilmesi ve gereğinin yapılmasıdır dedi Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy. Diyelim ve bu konuyu da tamamlayalım. Geleceğiz detaylarına, farklı gazetelerde de ön sayfaya taşındı bu konu. Ancak Kıbrıs Gazetesi ile başlayalım. Çünkü Kıbrıs Gazetesi'nin ön sayfasında bugün e, sorumlular belirlendi manşetini görüyoruz. İsias Otel davasına ilişkin, İsias Otel davası özelinde biliyorsunuz ki bir otel sahipleri özelinde bir dava vardı. E, sonuçlandı o dava ve şimdi istinafta görüşülecek sonrasında. Ancak bir de kamu görevlileri özelinde bir dava açılmıştı. altı kamu görevlisi hakkında bir davası vardı ailelerin, şampiyon meleklerin ailelerinin. O davada altı Kasım tarihinde e, ikinci duruşma yapılacak. İkinci duruşmada ise dokuz Eylül Üniversitesi tarafından hazırlanan bir bilirkişi raporu var. Bu raporun detayları dün açıklandı. Şampiyon Meleklerin tepkisi var, Barolar Birliği'nin açıklamaları var. Aktaralım sizlere. Aralarında şampiyon meleklerimizin de olduğu yetmiş iki kişiye mezar olan Adıyaman Grand İsias Otel'in yıkılmasında kusurlu bulunan altı kamu görevlisi hakkında dokuz Eylül Üniversitesi tarafından hazırlanan bilirkişi raporu açıklandı. Sorumlular belirlendi denilmiş. dokuz Eylül Üniversitesi raporuna göre dönemin Adıyaman Belediye Başkanı Yardımcısı Osman Bulut, Adıyaman Belediyesi İmar İşleri Müdürü Mehmet Salih Alkayış ve Ruhsat Şefi İnşaat Mühendisi Bilal Balcı, Grand İsias Otel'in yıkılmasından sorumlu tutuldu. Diğer üç kişinin sorumluluğu olmadığı tespit edildi. Bu diğer üç kişi aslında şu ifadeleri kullanmıştı. İlk mahkemeden hatırladığım kadarını aktarıyorum sizlere. Benim görevim zaten bu değildi. Sadece o dönem daktilo kullanabildiğim için o yazıları ben yazmıştım gibi savunmalar yapmıştı mahkemede. Bu önemli raporun ele alınacağı kamu görevlilerinin üçüncü duruşması, düzeltiyorum ikinci değil üçüncü duruşması olacakmış.
Kamu görevlilerinin üçüncü duruşması altı Kasım Perşembe günü yapılacak. Aileler, Başbakan Ünal Üstel, bazı bakanlar, milletvekilleri, Barolar Birliği ve gazetecilerden oluşan kalabalık bir heyet üçüncü duruşma için yediden Adıyaman'da olacak. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakoy Yücesoylu ise eğer bir imza yetmiş iki canın ölümüne neden olan o katil binanın önünü açtıysa o imzanın sahibi de o ölüm zincirinin bir halkasıdır derken Barolar Birliği Başkanı Hasan Esendal da sorumluluğu saptanan ve yargılama konusunda ceza alması muhtemel sanıklar için tutukluluk talebimiz olacak dedi. Aslında bu tutukluluk talebi çok e, kritik. Çünkü hatırlarsanız ilk davada e, Adıyaman'daki Siyas Otel'in mühendisi Hasan Aslan'dı doğru hatırlıyorsam. Hasan Aslan bu dava kapsamında, yani ilk dava kapsamında on altı yıl dört ay hapis cezası almıştı. Ancak dava sürecinde sık sık ailelerin avukatları şunu dillendirse de Hasan Aslan tutuksuz yargılanmamalı, Hasan Aslan tutuklanmalı, Hasan Aslan bu davadan ceza alacak ve bu yüzden tutuklu yargılanmalı yönde talepte bulunsa da mahkeme <coughs> her seferinde bu talebi reddetmişti. Nitekim günün sonunda Hasan Aslan isimli mühendis, yani o, o otelin mühendisi on altı yıl dört ay kadar bir ceza aldı ancak halen daha firari olarak kaçıyor. Yani yargılanmalı, hapis cezası hakkında kesinleşmişken maalesef hapis yatmıyor. Kıbrıs Gazetesi'nin sürmanşetine bakalım. Başbakan Ünal Üstel'in demin aktardığımız açıklamaları var. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından değerlendirme sürecinin sürdüğünü açıkladı Başbakan ve ekledi. iki bin yirmi yediye kadar ülkeyi yöneteceğiz. Aslında iki bin yirmi yediye kadar e, yönetmek çok da şu anlamda söylüyorum. Bir Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi sonrası e, mecliste bir sandalye boşaldı ve anayasa eğer bir yıl içerisinde seçim yapılmayacaksa, yani erken seçim varsa, yani normal seçim tarihi bir yıl içerisinde ise ara seçimi öngörmüyor. Ancak şu anki tarihte eğer ara seçim yap erken seçime gidilmeyecekse bir ara seçim yapılması gerekiyor. Bu nedenle de iki bin yirmi yediye kadar bu sürecin e, sürmemesi gerekiyor diyelim. Ünal Üstel seçim sonuçlarının doğru analiz etmek ve gerekli tedbirleri almak için yoğun bir çalışma yürütüyoruz diyerek partide M Y K, P M ve meclis grubu üyeleriyle birer bir, birebir görüşmeler yapıldığını, herkesin eleştirilerini özgürce dile getirmesini ifade, getirmesini istediğini ifade etti. Erken seçimin gündemlerinde olmadığını vurgulayan Üstel, Ocak iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi yedi seçimlerine kadar ülkeyi istikrarlı biçimde yönetmeyi hedefliyoruz. Hızla Güzelyurt ve Girne Hastanesi'ni tamamlayacağız. Mali tabloda düzelme eğilimi diye düzelme eğiliminde diye konuştu denilmiş. Ama dediğim gibi eğer bir erken seçim yapılmazsa, yani ara seçim yapılacaksa sadece bir yıl için bu da kamu maliyesine ciddi bir maliyet demek. Hasan Asturer, Kıbrıs Gazetesi'nin deneyimli köşe yazarlarından karma evlilikten doğan anatomik engelli Ahmet Bilgili'nin yaşadıklarını yazdı. Hristodulidis'e sordu, Allah'tan da mı korkmuyorsun diye sormuş sevgili Hasan Hasturer abimiz.
Girne Maratonu vardı. Girne'de yarım maraton koşuldu. Ardından baklava festivali gerçekleştirildi. Önce spor, ardından baklava denilmiş. Elde edilen gelir Girne İtfaiyesi'nin araç eksikliğinde kullanılacak. Devam edelim. Diyalog gazetesine bakalım sevgili Mustafa. Dün bu silah konusu vardı. Güzelyurt ve Girne ve Güzelyurt bölgesinde polis ekipleri başarılı bir operasyon düzenledi ve on bir adet tabanca ele geçirildi. Diyalog gazetesinin manşetinde detaylı bir şekilde aktarılmış bu haber polisin içerisindeki özel soruşturma birimi tarafından gerçekleştirildi bu operasyon. Ancak kırk sekiz adet tabanca varmış. Şu an için on biri ele geçirilmiş. Turizm ve eğitim ülkesi için büyük tehlike manşetini atmış Diyalog gazetesi. Kuzey Kıbrıs'a kaçak yollardan yüklü miktarda silah getirdiğine dair ihbar alan Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı Özel Soruşturma Şube Amirliği ekipleri dün Girne ve Güzelyurt'ta başarılı bir operasyon gerçekleştirdi. Siber operasyonu sonucunda on bir adet tabanca ve çok sayıda mermi ele geçirilirken otuz yedi adet tabancanın arandığı ifade edildi. Operasyon kapsamında tutuklanan kırk dokuz yaşındaki H A, Girne'de aynı yaştaki Y S ise Lefkoşa'da mahkemeye çıkarıldı. Geniş güvenlik önlemleri altında mahkemeye çıkarılan zanlıların ülkede toplam kırk sekiz, ülkeye toplam kırk sekiz adet tabanca soktukları bildirildi. Turizm ve eğlence adası olarak K K T C'de bu tür suçların meydana gelmesi endişelere yol açtı denilmiş. Elbette endişelere yol açtı. Bir karavanla getirildiği günde sabah saatlerinde bir haber vardı. Bakıyorum ancak yani az uz bir silahtan bahsetmiyoruz. kırk yedi adet silah getirilmiş. Şu an için sadece on bir tanesi bulundu. kırk sekiz adet getirildi. Şu an için sadece on bir tanesi bulundu. Bu silahların aslında ülkede son dönemde yaşanan bu tip olaylara bakıldığında çok da insan şaşıramıyor diyebilirim. Cenk Tosunoğlu konusunu görüyoruz Diyalog, Diyalog gazetesinde de suçsuz olduğu anlaşıldı başlığıyla aktarılmış. Rum, Rum, Baş, Rum Başpiskoposu Georgios Türkiye'nin değişmeyen hedeflerinden söz etti. Korku mesajı başlığıyla aktarılmış bu haberde. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ise Lefke'de hurma, Girne'de baklava festivaline katıldı. Esnafa destek verdi denilmiş. Akaryakıt reaktörüne giren işçi oksijensiz kalarak yaşamını yitirdi. İş yeri sahibi ve yöneticisi tutuklandı. Kapakları kim söktü diye aktarılmış bu haberde. Hafta sonu trafik yine çok fazla trafik kazası yaşandı. Ülkede altı trafik kazası yaşanırken dokuz kişi yaralandı. Bu trafik kazasında sürücüler dikkatsiz denilmiş başlık kenarında. Sürmanşette ise inşaat malzemeleriyle ilgili tüzük değişikliği sektöre son darbe olarak nitelendirdi. Başbakan Ünal Üstel konuya ilişkin sadece, sadece inşaat demirleri kontrol edilecek demiş. Yeni Düzen gazetesine bakalım. Ulusal Birlik Partisi içerisindeki kriz Yeni Düzen gazetesinin ön sayfasına taşınmış. Sevgili Eşim Cemsu da demiş ki günaydınlar, güzel bir hafta sonu olsun, iyi yayınlar. Biz de günaydın diyelim ona. Sevgili Emircan Çetin'e, Mustafa Çelikiz ve İrfan Gündüzlere de günaydın diyelim buradan. Seçimin ardından U B P fena karıştı. Bütçe süreci ve ekonomik yönetimi, ekonomi yönetimi uçuruma sürüklendi. Bu halde hükümet sürdürülemez manşetini atmış bugün Yeni Düzen gazetesi. Ulusal Birlik Partisi'nde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından sular durulmuyor. Genel Başkan Ünal Üstel'in farklı yöntemlerle yürüttüğünü açıkladığı değerlendirme süreci parti tabanında ve bazı milletvekilleri arasında rahatsızlık yarattı denilmiş. Hasan Taçoy'un ve Başbakan Ünal Üstel'in açıklamalarına yer verilmiş. Ulusal Birlik Partisi'nde son seçim yenilgisinin ardından tansiyon yeniden yükseldi. Parti yönetimini sert sözlerle eleştirilen Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy, partide fikirlerin susturulmaya çalıştığını belirterek U B P tabanını konuşmak için kimseden icazet almaz dedi. Taçoy, U B P'nin son üç seçimden de yenilgiyle çıktığını hatırlatarak sorunların üstünü örtmek yerine kim hata yaptıysa açıkça konuşulmalı çağrısında bulundu. Taçoy'un açıklamasından kısa süre önce U B P Genel Sekreterliği ve ilçe başkanları imzalı ortak bir bildiri yayımlandı. Bildiride özellikle Girne Milletvekili İzlem Gürçağ Altuğra'nın Genel Başkan Ünal Üstel'e yönelik eleştirileri hedef alındı. Parti yönetimi Altuğra'nın mesenetsiz beyanlarının kabul edilemez olduğunu savunarak disiplin sürecini işaret etti. Açıklamada U B P'nin birlik ve bütünlüğüne zarar veren davranışlara göz yumulmayacaktır ifadeleri kullanıldı. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Hasan Taçoy, parti içinde yaşanan tartışmalar ve disiplin süreciyle ilgili yaşananlara tepki göstererek U B P korku ile yönetilen bir parti olmamıştır, olmayacaktır sözleriyle parti yönetimini eleştirdi denilmiş. Başbakan Ünal Üstel'in açıklamalarından ise konuşarak geleceği şekillendireceğiz başlığı öne çıkartılmış. Tartışmaların odağındaki Genel Başkan Ünal Üstel ise seçim yenilgisini kabul ederken farklı bir yöntem izlediğini söyledi. Parti içi görüşmeleri birebir yürüttüğünü belirten Üstel, herkesin eleştirisini gönül rahatlığıyla yapabilmesini istiyorum. U B P konuşarak, tartışarak geleceği şekillendirecektir ifadelerini kullandı. Ancak Üstel'in erken seçim yok vurgusu parti içinde değişim isteyen kanada, kanadın tepkisin, tepkisine neden oldu denilmiş. Parti kulislerinde, parti kulislerinden edinilen bilgilere göre özellikle Taçoy ve Altuğra çevresinde Üstel yönetiminin yenilgiyi örtbas etmeye çalıştığı yönünde ciddi bir rahatsızlık hakim. Üstel kanadı ise disiplin vurgusuyla bu eleştirileri bastırmaya çalışıyor denilmiş. U B P yaklaşan genel seçim öncesi bir kez daha kendi iç tartışmalarını kilitlenmiş durumda. Parti içindeki bu gerginlik hem kurultay sürecini hem de hükümetin yönetmesi gereken bütçe, bütçe çalışmalarını olumsuz etkileyebileceğini değerlendiriliyor diye de eklenmiş bir kulis bilgi olarak. Üstel seçim sonuçlarını doğru, doğru analiz etmek, gerekli tedbirleri almak için yoğun bir çalışma yürütüyoruz demiş.
Vatan Gazetesi'ne bakalım hızlıca. Vatan Gazetesi'nin manşetinde ise Cenk Tosunoğlu serbest bırakıldı başlığını görüyoruz. Oğlumu suçlu ilan edenler şimdi kendi vicdanlarıyla yüzleşsin dedi Bağımsız Milletvekili Hasan Taçoy. Güney Kıbrıs'ta geçişte çocuğa yönelik cinsel istismar materyalleri bulundurması, dağıtması suçlamasıyla tutuklanan oğlu Cenk Tosunoğlu'nun serbest bırakıldığını duyurdu. Tosunoğlu açıklamada, geçtiğimiz Perşembe günü tamamıyla asılsız bir iddiayla Güney Kıbrıs'ta tutuklanan oğlum Cenk Tosunoğlu masum olduğunun anlaşılması üzerine dün sabah serbest bırakılmıştır. Cenk şu an K K T C'dedir ve ailesiyle birliktedir. Hakkındaki mesanetsiz suçlama, mesanetsiz suçlama tamamen düşmüştür dedi. Haspolat'ta iş kazası, Yusuf Niyazov hayatını kaybetti. İki kişi tutuklandı. Haspolat'ta bir iş yerinde karbon siyahı ve akaryakıt üretimi yapan reaktörün tank kısmında hareketsiz bulunan kırk altı yaşındaki Yusuf Nizanov hayatını kaybetti. Olaya ilişkin söz konusu işletmenin sahibi ve yöneticisi ölüme sebebiyet verme suçundan tutuklandı. Yargıç huzuruna çıkartıldılar. Sürmanşette hem Başbakan Ünal Üstel'in hem de Hasan Taçoy'un açıklamaları var. Detayıyla aktarmıştık sizlere. Sürmanşette ise Paşa Grup Girne Yarım Maratonu iki bin yirmi beş Girne yapıldı. Girne Belediyesi ve K K T C Atletizm Federasyonu işbirliğinde bu yıl altıncı kez düzenlenen Paşa Grup Girne Yarım Maratonu iki bin yirmi beş Girne Korbon boyunda gerçekleştirildi. Girne Belediyesi'nden verilen bilgiye göre Girne İtfaiyesi'ne araç desteği amacıyla dün düzenlenen maratonun halk yürüyüşüne Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman da ailesiyle katıldı denilmiş. İsias Otel davası kamu görevlileri hakkındaki bilirkişi raporu açıklandı. İncelenmemiş şeklen tamamlanan ruhsatları verenler hesap verecek dedi Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Karakaya. Halkın Sesi gazetesine bakalım. Vicdan sızlatan rapor başlığıyla aktarmış raporu Halkın Sesi gazetesi. İsias Otel'in yıkılmasında kusurlu bulunan altı kamu görevlisi hakkında bilirkişi raporu açıklandı. Rapora göre dönemin Adıyaman Belediye Başkanı Yardımcısı, Belediye İmar İşleri Müdürü ve Ruhsat Şefi, İnşaat Mühendisi binanın yıkılmasından sorumlu tutulurken, Belediye İmar Müdürü, Yapı Kontrol Birimi görevlileri, Ruhsat Teknisyeni ile teknik elemanın binanın yıkılmasından sorumluluğu olmadığı kanaatine varıldı. Şampiyon Melekleri, Şampiyon Meleklerin aileleri, kamu görevlilerinin tamamının binanın yıkılmasından sorumlu tutulmasının, tutulmamasının kabul edilemez olduğunu vurguladı. İsias Otel'de kızı Selin'i kaybeden Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya, eğer o imzalar atılmasaydı bugün, bugün çocuklarımızın, öğretmenlerimizin, öğretmenlerimiz hayatta olacaktı ifadelerini kullandı. Otelde kızı Selin'i kaybeden Pervin Aksoy İpekçioğlu da deprem bölgesinde süresi geçmiş, geçerli olmayan otel ruhsatına Geçerliymiş gibi eksik belgelerle işlem yapıp imza koyan her belediye çalışanı bunun hesabını yargı önünde verecek şeklinde konuştu. Sürmanşette Başbakan Ünal Üstel var. Halkın Sesi gazetesinde ne kurultaydan korkarız ne seçimden dedi. Diğer sürmanşette ise Bostancı'da polis tarafından gerçekleştirilen Siber operasyonu kapsamında on bir adet tabanca, on bir adet şarjör ve dokuz adet canlı mermi ele geçirildi. Olayla ilgili iki kişi tutuklandı. Bu silahlar ne içindi diye sorguluyor Halkın Sesi gazetesi. Doktor Büşra Üzehan'ın bir açıklaması var, aktaralım sizlere. Kıbrıslı Türkler artık toplumsal direniş bilinciyle harekete geçiyor, hareket ediyor denilmiş. Siyasi tarihçi akademisyen Doktor Büşra Üzehan, Kıbrıs Türk'ünün Cumhurbaşkanlığı seçiminde yalnızca kendi geleceğine değil, aynı zamanda Türkiye'ye de bir mesaj verdiğini ve bu mesajın bireylere değil, çözümsüzlüğe karşı bir duruş olduğunu ifade etti. Kıbrıs Türk halkının ortak bireysel değil toplumsal bir direniş bilinciyle hareket ettiğine dikkat çeken Üzehan, artık Kıbrıs artık Kıbrıs'ın geleceğini inşaat projeleriyle değil, sanayi, üretim, eğitim ve diplomasiyle şekillendirmek gerekir. Ambargoların kalktığı, izolasyonların sona erdiği, refah seviyesinin yüksek bir devlet hedefi Kıbrıs Türk'ünün gerçek vizyonu olmalıdır dedi denilmiş Halkın Sesi gazetesinde. Star Kıbrıs, Star Kıbrıs gazetesine de bakalım son olarak. Manşette Ulusal Birlik Partisi'nde kılıçlar çekildi denilmiş Star Kıbrıs gazetesinde. Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreterleri ve Genel Sekreteri ve ilçe başkanları parti yönetimini eleştiren İzlem Gürçağ Altuğra hakkında Başbakan Ünal Üstel'den parti disiplinini işletmesini istedi. Yanıt Hasan Taçoy'dan geldi. U B P korku ile yönetilen bir parti olmayacak. Aba altından gö- sopa, sopa göstermek ayıptır dedi Hasan Taçoy. Erken seçim bir tercihten öte zorunluluk haline geldi demiş Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Tunç Türk. Hükümetin meşrutiyet, meşruiyeti, meşruiyetinin halkın sandıkta vereceği yeni yetkiyle güçleneceğini belirterek erken seçimin ülke için istikrar ve yeniden yapılanma fırsatı olacağını söyledi. Tunç Türk, erken seçim bir tercihten öte zorunluluk haline gelirdi. Hükümetin devamı halkın onayına bağlıdır. Erken seçim ülkeye istikrar kazandıracaktır ifadelerini kullandı. Sürmanşette ise yine Üstel'in açıklamaları var. Ne kurultaydan korkarız ne de seçimden denilmiş. Meclis bugün toplanacak. Saat onda toplanması bekleniyor ama muhtemeldir ki öğlene doğru anca toplanır. Cumhurbaşkanı bir telefon kadar uzağınızdayım açıklaması var. Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ve eşi Nilden Bektaş Erhürman, Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği'ni ziyaret ederek ailelerle buluştu. Erhürman bir telefon kadar telefon uzağınızdayım, olmam gereken her yerde olmaya hazırım dedi. Alt manşette ise Cenk Tosunoğlu'nun serbest bırakıldığı haberini görüyoruz diyelim ve bugünkü programı da burada noktalayalım. Hızlı bir şekilde gazete manşetleri ve hafta sonu yaşanan gelişmeleri aktarmaya çalıştık sizlere sevgili Mustafa Yabancı ile birlikte. Yarın sabah saatler onu gösterdiğinde yeniden karşınızda olacağız diyelim ve bugünkü programı da burada noktalayalım. Mutlu bir gün dileriz.